Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âlihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Yaratan, yaşatan ve yöneten Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Muhterem müminler, değerli hazirun, kıymetli cemaatimiz, en son dersimizde bilinç ve şuur konusunda acizane bir başlık atmıştık. Bilginin çok ama bilincin az olduğu bir zamanda yaşadığımızı ifade etmiştik. Ve bu vesileyle de Ramazan-ı Şerif ayında bazı şeyleri sorgulamamız bilinç ve şuur adına gerektiğini ifade etmiştik. En başta imanımızı, imani şuur ve bilincimizi sorgulamakla da işe başlamıştık. Bu dersimizde de inşallah yine bu mevzuya devam edelim. Bilincimizi, şuurumuzu sorgulamamız gereken meseleler başlığı altında neleri sorgulayalım? İmanımızı sorgulayalım dedik. Yani imani hakikatler noktasında marifet, tasdik, amel ve ikrar dedik. İman esaslarına dair ne biliyoruz? Bildiklerimizi kalbimiz ne kadar tasdik ediyor? İnandığımızı iddia ettiğimiz din hayatımızda ne kadar var? Ve din bizim dilimizde, lisanımızda ne kadar yer meşgul ediyor? Bunu acizane sorgulamaya çalışmıştık. Şimdi devam edelim. Başka sorgulayacağımız şeyler, niyet bilinci.
Yani bilinç olmayınca iman fayda vermeyeceği gibi, bilinç olmayınca bu söyleyecek olduklarımda da maalesef bir karşılık yok. Niyet bilinci. Mesela namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, hayır yapıyoruz, iyilik yapıyoruz. Dışarıdan bakıldığında çok güzel. Ama ulema diyor ki bu yaptıklarınız tabiri caizse matematikte bunların karşılığı sıfır hükmünde. Namaz mı kıldın? Sıfır. Oruç mu tuttun? Sıfır. İyilik mi yaptın? Sıfır, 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 sıfır. Bu sıfırlara değer kazandıracak olan başında bir bir. O bir olmadı mı bu sıfırların matematikte karşılığı yok. Bir nedir? Niyettir. Yani niye namaz kıldın? Eğer Allah rızası için değilse bu amelin karşılığı yok. Niye oruç tuttun? Allah rızası için değilse karşılığı yok. Niye hayır yaptın, sadaka verdin? Allah rızası için değilse karşılığı yok, sıfır hükmünde. Amellere karşılık verdirecek olan niyetimiz. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Kıyamet günü mahşere vadiler dolusunca amelle gelen insanlar ama karşılığı elleri avuçları boş, hiç yok karşılığı. Ya vadileri doldurmuş adamın amelleri ama karşılığı yok. Niye? Çünkü hiçbirini Allah için yapmamış. Hani son nefesinde adamın biri için derler ki hayatı böyle namazında, niyazında, ibadetli geçmiş. Başucunda bir arkadaşı son deminde kelime-i şehadet telkin ediyor ona. Ya la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, ölüyorsun. O ara diyor gözünü şöyle bir kaldırdı. Dedi ki diyor ısrar etme, üstüme gelme, bana o kelimeyi söyletmiyorlar. Ve subhanallah şaşırdı. Ya nasıl söyletmezler, sen gece teheccüde kalktığını söyleyen adamdın. Pazartesi perşembeleri oruç tuttuğunu söyleyen adamdın. Şöyle hayırlar, böyle iyilikler yapardın. Lan nasıl dedirtmezler sana? Dedi ki diyor evet o dediklerin hepsini yaptım ama hepsi millet beğensin, millet desin içindi. Allah için değildi. Allah için olmayan amelin karşılığı yok. Onun için şöyle geçmişe bakalım, kendimize soralım. Bugüne kadar Allah rızası için ne yaptın? Herkes kendine sorsun. Ne yaptın bugüne kadar? Allah'ın razı olacağı, Rabbin rızasını kazandıracak ne amelimiz var? Yaptıklarımızda ne kadar samimiyiz, ne kadar ihlas, ne kadar Allah'ın rızasını gözeterek amel etmişiz? Bunun da sorgulanması lazım. Ebu Hureyre radıyallahu anh Meşhur Buhari hadis-i şerifinde rivayet ettiği üzere mahşere diyor üç zümre gelecek. Allah Azze ve Celle onları hesaba çekecek. Üç zümre. Bunların biri ilim sahibi, diğeri Allah yolunda malını, mülkünü infak etmiş zengin, diğeri de şehit diyor. Üç zümre: alim, cömert zengin ve şehit. Mevla soracak ilim sahibine, ben sana ilim verdim mi? Verdin ya Rabbi. Ne yaptın? Ya Rabbi işte çocuk okuttum, talebe okuttum, medreseler, cemaate vaaz ettim, kitaplar, sohbetler falan. Mevla buyuracak, evet dediklerinin hepsini yaptın, doğru. Ama niçin yaptın? Niye yaptın bunları? Benim rızam için yapmadın diyecek. Dolayısıyla bu yaptıklarının bugün karşılığı yok. Meleklere diyecek, alın bunu atın cehenneme. Hayatı boyunca kürsüde, mihrapta, camide, vaaz, ilim, sohbet, talebe. Hayatı böyle geçmiş. Ama niyeti Allah rızası değil. Allah rızası olmayınca bu amelin karşılığı yok. Ötekini çağırır, gel bakalım. Ben sana mal mülk verdim mi? Verdin ya Rab. Ne yaptın? İşte hayır yaptım ya Rab. Medreseye yardım ettim, camiye yardım ettim, fakire fukaraya yardım ettim. İşte şunları yaptım, bunlar. Yaptın, eyvallah, doğru. Niye yaptın? Desinler ki falanca ne cömert adam ya. Bak adam tek başına bir cami yaptırmış. Adam şöyle hayır yapıyor, böyle garip babası, böyle fakir dostu. Desinler diye bunları yaptım diyor Mevla. Allah kalpleri biliyor mu? Amenna. Alın bunu da atın cehenneme buyuracak. Üç, şehit. Gel bakalım diyecek. Sen ne yaptın? Ya Rab senin yolunda cihad ettim. İlahi kelimetullah İslam ordusunda, mücahitlerin arasında Allah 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 diyerek düşmana kılıç salladım. O esnada da şehit oldum ya Rab. Zahirden dışarıdan bakıldığında evet, İslam ordusu içinde Allah yolunda cihad eden mücahitler arasında düşman karşısında düşmandan aldığın darbeyle öldün. Zahirde şehit. Ama Allah zahire bakmıyor, kalbe bakıyor. Kulum niyetin neydi? İlahi kelimetullah için çıkmadın ki. Allah için değildi ki bu seferin, bu cihadın. Arkandan desinler ki falanca ne kahraman adam, ne mücahit adam ya. Adamın ne dava sevdası var. Helal olsun adama. Millet senin arkandan böyle konuşsun diye yaptın ve millet dedi. Bugün alacağın yok, doğru cehennem. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor bunu anlatırken Efendimiz'den dinlemiş, kendisinden sonra gelenlere naklediyor, hüngür hüngür ağlıyor. Hocanın, cömert zenginin, şehidin durumu bu olursa diyor, geri kalanları siz düşünün. Allah kıyamet günü sadece benim rızam için yapılan amele karşılık vereceğim buyuruyor.
Başka bir niyet varsa cemaat beğensin, Ahmet Mehmet methetsin, milletin hoşuna gitsin. Varsa böyle bir karışık niyetiniz, ahirette bunların karşılığı olmayacak. Onun için niyetimizi sorgulayalım ve Allah rızası için az amel de olsa, dostlar diyorlar ki Ya Rab, bilsem ki ömrü boyunca kıldığım namazlarımın bir secdesini kabul ettin, vallahi bana yeter. Bir tane secdemi Ya Rab, yani senin için başımı yere koydum da bir secdemi kabul ettin, bilsem vallahi razıyım. Niye? Çünkü Allah razı olmadığı kulunun secdesini kabul etmez. Eğer Allah bir kulun bir secdesini kabul ettiyse o kuldan razıdır demektir. Benim bir secdemi kabul eden kalanları da onun hatırına kabul edecek demektir. Allah'ın kabul edeceği bir secdemiz olsun. Mevla'nın razı olacağı bir amelimiz olsun. Ya Rab, ben bunu senin için yaptım diyeceğimiz bir şeylerimiz olsun. Allah hepimize bu manada ihlas nasip eylesin diyelim. Sorgulamamız gereken bir diğer mesele. Dedik yani bilinçli olmak, şuurlu olmak adına bilgi çok ama maalesef şuurumuz yok. Neyi sorgulayalım? Kur'an'la münasebetimizi, Kur'ani şuurumuzu da sorgulayalım. Yani Kur'an'la münasebetimiz, hukukumuz, aramız nasıl? Kur'an diye bir kitap var mı? Var. İnkar etmiyoruz, kabul ediyoruz. Allah Kur'an'ı gönderdi. Eyvallah, inandık. Da bu Kur'an bana ne diyor? Bu Kur'an benim hayatımın ne kadarında var? Kur'an benim hayatımın, af buyurun, tuvaletime karışıyor mu? Yatak odama karışıyor mu? Oturma odama karışıyor mu? Sokağıma karışıyor mu? Ticaretime karışıyor mu? Televizyon seyrederken Kur'an bana karışıyor mu? Kur'an hayatımın ne kadarında var? Kur'an'la benim münasebetim ne? Ne kadar içli dışlıyım Kur'an'la? Yani tamam, Kur'an bugün Hasan Hocam Allah razı olsun anlattığı söylediği gibi aşırı okunduğunda seviyorsun, hoşuna gidiyor, ne güzel okudu diyorsun da o ayetlerin manaları verilirken rahatsız oluyor musun? Kur'an'ın Allah Azze ve Celle'nin bizden istediklerini, ayetlerin sana emrettiklerini eğer hayatında, yaşantında bu Kur'an yoksa, yani Kur'an'ın mukabelesi okunurken eline musafı alıp da hocayı dinlemen, her Ramazan'da benim bir hatmim vardır, İşte birilerine, hafızlara benim için bir hatim yap. Kur'an bunun için inmedi. Hafızlar hatim yapsın, Ramazan'da mukabele okunsun. Kur'an benim hayatıma girecek, hayatıma, sahabenin hayatına girdiği gibi.
Dolayısıyla hadiste Efendimiz buyuruyor ya, İnne hâzel Kur'âne sebebun tarafuhu biyedillah ve tarafuhu biyeydik. Kur'an bir ip diyor. Bir ucu Allah'ın kudret elinde, bir ucu sizin elinizde. Fetemessekû bi. Bu Kur'an ipine sarılın. Len tadillu ve len tehlikû ba'dehu ebeda. Ne sapıtırsınız ne helak olursunuz. Allah Azze ve Celle tabiri caizse dünya çukuruna, yani biz dünyanın çukurunda yaşayan insanlarız. Bu çukurdan çıkmak, dünya çukurundan ahiret selametine, cennete ulaşmak için gayret ediyoruz, debeleniyoruz. Mevla diyor ki kullarım size Kur'an diye bir ip uzattım. Bu ipe tutunursanız bu kuyudan çıkarsınız. Dünya kuyusundan, dünya çukurundan çıkmanın yolu Kur'an ipine sarılmaktır. Sarılıyor muyuz Kur'an ipine? Ne kadar Kur'an'a sarılarak bir hayat yaşadığımızı sorgulamamız lazım. Kur'an bilincimizi. Başka sorgulamamız gereken şeyler, neyi sorgulamamız lazım? Helal bilinci, helal. Yani bugün maalesef ümmetin es geçtiği hakikatlerden bir tanesi de helal haram hassasiyetimiz maalesef kalmadı. Efendimiz diyor ya, öyle bir zaman gelecek ki ümmetim helalmiş harammış bakmayacak diyor. Halbuki bu helal Müslümanın çok hassas olması gereken, dikkat etmesi gereken, yani boğazınızdan aşağıya haram bir lokma geçerse diyor hadis-i şerif, haram bir lokma 40 gün duanızı, ibadetinizin kabulünü engeller. Bir lokma. Ya bırak lokmayı, biz deveyi hamuduyla beraber yediğimiz, içtiğimiz, Allah rızası için kazancımız, kazandıklarımız, nereden kazanıyoruz? Alın teriyle, emek vererek, hak ederek, yani aldığımızın karşılığında bir şeyler ortaya koyarak hakkımız mı? Allah muhafaza. Haram, Efendimiz diyor yani, bir adam geldi diyor, Allah yolunda sefere çıkmış. Ellerini kaldırmış, toza dumana karışmış diyor. Üstü başı berbat. Allah yolunda sefere çıkmış adam. Sonra dua ediyor. Ya Rabbi diyor. Efendimiz diyor ki halbuki yediği haram, içtiği haram, üzerindeki elbiseler haram. Ya bu adamın Allah duasını nasıl kabul etsin diyor Efendimiz ya. Haram varsa, haram lokma giriyorsa, kazancına haram karışıyorsa kusura bakma. Ne namaz, ne oruç, ne ibadet, ne dua, iki yakan bir araya gelmez. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh Efendimiz'e soruyor. Ya Resulallah diyor.
Ben duası kabul edilen bir kul olmak istiyorum. Yani Allah dualarımı kabul etsin. Ne tavsiye ediyorsun bana? Ey Sa'd, yediğine içtiğine dikkat et diyor Efendimiz. Duanın kabul edilmesini istiyor musun? Ne lazım? Yediklerine içtiklerine dikkat et. Çünkü haramla beslenen bir bünyenin duasına Allah icabet etmez. Başka bir sahabe geliyor, ya Resulallah diyor. Bazen diyor azalarım harama meylediyor, günaha meylediyor. Yani bazen gözüme hükmedemiyorum, harama bakıyor. Bazen kulağım diyor haram dinliyor. Bazen dilim gıybet, yalan, dedikodu. Yani bazen vücut azalarım günaha meylediyor. Efendimizin sahabeye verdiği cevap, yediklerine içtiklerine dikkat et. Eğer bir vücuda haram girerse, haram giren vücudun azaları ona isyan eder. Şimdi anlıyor muyuz niye gözümüzü haramdan sakındıramıyoruz? Niye kulaklarımız müzik, boş, fuzuli, gıybet şeyleri dinlerken rahatsız olmuyoruz? Niye yalan, dedikodu, boş konuşurken rahatsız olmuyoruz? Niye fuzuli, boş ortamlarda oturmaktan rahatsız olmuyoruz? Çünkü vücuda haram giriyor. Vücuda haram girince artık azalar isyan etmeye başlıyor. Dolayısıyla İbrahim Ethem Kuddise Sirruhu için denilir ki bir gün bir alışveriş yapmış. Alışveriş dediğim hurma almış. Hurmayı aldığı vatandaş da tezgahın üzerinde normalinde önceden kalmış 3 tane hurma. Diğerlerini tartıya koymuş, tartmış. Sonra verirken tezgahta kalan o 3 tane hurmayı da farkında olmadan torbaya koymuş. İbrahim Ethem'e vermiş. İbrahim Ethem de haberi yok adamın. Almış hurmaları, akşam olmuş yatıyor. Rüyasında iki melek görmüş. Meleklerin biri ötekine diyor ki, ah yazık oldu diyor ya. Ne oldu? İbrahim Ethem diyor, Allah dostu idi. Velayet makamındaydı. Allah ona büyük makamlar, büyük rütbeler ikram etmişti. Ama dün yaptığından sebep Allah onu o makamdan indirdi. Melek sordu, ne yaptı? Dedi, dün dedi 3 tane hurma haksız yere dedi. Parasını vermeden 3 tane hurmayı zimmetine geçirdi. İbrahim Ethem rüyadan telaşla kan ter içinde kendini attı. Haberi yok. Haberi olmadan 3 tane hurma onun torbasına girmiş. Hemen ertesi gün derhal çarşıya gider aynı hurmacıyı. Tezgaha bakar.
Tezgahta bir delikanlı var. Delikanlı der, dün burada ihtiyar bir adam vardı. Ben ondan böyle böyle hurma almıştım da böyle yanlışlıkla bana 3 tane fazladan vermiş, şimdi parasını vereyim. Delikanlı dedi ki o benim babamdı dedi, sizlere ömür vefat etti dedi. Aa, ne olacak? O zaman dedi sen onun varisisin, sana vereyim. Dedi amca dedi sen bu işi bu kadar dikkatle, titizlikle incelediğine göre dedi. Yani bu iş beni aşar, babamın bir tek varisi ben değilim dedi. Bir kız kardeşim daha var dedi. Hani ona da düşer belki bu miras nihayetinde. Kardeşin nerede dedi? O Basra'da yaşıyor dedi. Yaşadığı yer nere? Basra nere? Adresini aldı, sürdü gitti Basra'ya. Kapıyı çaldı. Kızım dedi böyle böyle bir durum var, bana hakkını helal et. Kız dedi amca 3 tane hurma için buraya geldin, helal olsun lafı olmaz. Ama dedi seni 3 hurma için buraya getirten şuur, anlayış. Madem bu kadar dedi ince düşünüyorsun, bir de anam var benim dedi. Anam da dedi Bağdat'ta dedi. Hani babamdan ona miras bir şey düşer mi bilmem, sen bilirsin. Adresini alayım dedi. Kalktı Bağdat'a gitti. Kapıyı çaldı. Ondan da helallik aldı. O gece yattı rüyada aynı melekler. Elhamdülillah dedi melek. Allah onu o makamdan indirmişti ama İbrahim Ethem gene işi düzeltti. Haberi olmadan 3 tane hurma İbrahim Ethem'i bu makamlardan indiriyorsa biz bile bile yediklerimiz bizi ahirette Allah affetsin ne diyelim yani. Onun için helal bilinci diyoruz ya, yediğine, içtiğine, aldığına, verdiğine. Allah Resulü Aleyhisselam'ın hayatına bakın. Sahabe-i kiramdan bazı cenaze namazlarını Efendimiz kıldırmamıştır. Efendimiz musallaya geldiğinde, hani şimdi biz soruyoruz ya cemaate, bunu nasıl bilirsiniz, hakkınızı helal ettiniz mi? İş olsun diye sormuyoruz. Allah Resulü öyle yaptığı için soruyoruz. Efendimiz sorardı. Bunu hakkınızı helal ediyor musunuz? Var mı bunda alacağı vereceği olan? Bir tane cenaze geldi. Sahabe cenazesi. Biri dedi ki ya Resulallah ben hakkımı helal etmiyorum, benim onda alacağım var dedi. Bana borcunu ödemedi. Efendimiz döndü sahabeye dedi ki ya dedi siz bunun dedi borcunu ödeyin ya da dedi namazını siz kılın, ben kılamam dedi. Ben kılamam dedi. Üzerinde borcu hakkı olarak ölenin namazını kılmayan peygamber. Demek ki bugün peygamber hayatta olsaydı herhalde hiçbirimizin namazını kılmazdı yani. Var mı içinizde benim kimseye borcum yok, kimsenin bende hakkı yok diyebilecek bir baba yiğit? Helal bilinci olması lazım Müslümanlarda. Kazancın, yediğin, içtiğin, çoluğuna, çocuğuna yedirdiğin. Ya hoca evde çocuğa hiç laf anlatamıyorum. Hanımla aramız şöyle. Niye acaba hiç düşünüyor musun?
Acaba o çocuğa yani haramdan bir lokma efendim kazancın, elde ettiğin, eve getirdiğinde acaba haram var mı diye sordun mu kendine? İki tane kardeş, Allah dostu, konu konuyu açıyor. Abdullah Bican, Muhammed Bican. İki Allah dostu kardeş. Bunların diyor ikisi de mübarek ilim sahibi. İsmi lazım değil, hangisi bilmiyorum. Ama Abdullah ama Muhammed. Biri diyor vaaz ederken öteki de girdi camiye. Kardeşi diyor camiye girdiği zaman o vaaz eden başladı tebessüm etmeye, gülmeye. O içeri giren kardeş, yani sen beni gördüğünde niye gülüyorsun bana gibilerinden, hani sen benden daha mı hocasın, daha mı alimsin gibi de alınganlık göstermiş. Gitmiş annesine demiş ki anne demiş, böyle böyle kardeşim bana güldü ya, niye gülüyor bana? Çağırmış kardeşini. Demiş kardeş hayırdır, niye böyle böyle yaptın? Dedi sen içeriye girdiğinde seninle beraber dedi yanındaki melekleri gördüm, ona gülüyorum dedi. Sana niye güleyim aşağı? Deyince bu sefer kardeşi dedi ki madem dedi o melekleri sen görüyorsun da ben niye görmüyorum dedi. Aynı ananın evladıyız. Aynı medreseye gittik. Aynı ilmi tahsil ettik. Sen ne yaptınsa ben de aynılarını yaptım da. O melekleri sen görüyorsun da ben niye görmüyorum? Annesini sıkıştırdı. Anne bu işte bir şey var dedi. Sen söyle. Annesi dedi ki evlat dedi, ben hayatım boyunca sizi abdestsiz hiç emzirmedim dedi. Ama bir gün dedi ben komşu evdeyken bir iş icabı dışarıya çıkmıştım. Sen de dedi ağlıyordun. O komşu da dedi seni bir defa emzirdi ve abdestsizdi. Herhalde aradaki fark bundan kaynaklıdır dedi. Bir defa abdestsiz emen çocuğun abdestli emen kardeşinden farkı bu olursa, şimdi bizim çocuklar niye söz dinlemiyorlar, anlatabildim mi? Şimdi anneler zaten çocukları emzirmiyorlar, estetikleri bozulmasın diye. Çocukların anneleri af buyurun ama inekler olmuş yani. İnek sütüyle çocukları besliyoruz. Çocukların anneleri inek olunca eskiler derler ki çocuk kimin sütünü emerse sütünü emdiğinin ahlakını da alır. Şimdi çocuğa inek sütü veren, inek sütüyle yetiştiren anne, ya bu çocuk hiç yerinde durmuyor, laf dinle, dinlemez. Anlatabildim mi derdim mi? Dolayısıyla helal bilincinde olması lazım. Yediğimize, içtiğimize, eve girene, evden çıkana, çocukların boğazından aşağı geçene hassasiyet göstermek durumundayız diyelim. Başka bilinçli olmamız gereken başka ne var?
Ümmet bilincimizi de gözden geçirmemiz lazım. Ümmet. Hani Allah Kur'an'da diyor ya, siz bir ümmetsiniz, ümmet. Yani siz Muhammed Aleyhisselam'a, onun şeriatına, onun kitabına, onun dinine iman edenler dünyanın her tarafında, neresinde olursanız, Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Acemiyle hepiniz ümmeti Muhammed'siniz ve kardeşsiniz. O zaman kendimize soralım. Biz bu kadar geniş, büyük bir sülalenin, ailenin, bu ümmet içerisindeki yerimiz nedir? Bizim dışımızdaki bu ümmetle bağlantımız, alakamız, münasebetimiz nedir? Sorgulayalım kendimizi. Dünyanın bir ucundaki Müslümanların yaşadıkları beni ilgilendirmiyorsa, Arakan'ından, Doğu Türkistan'ından, Yemen'inden, Suriye'sinden Müslümanların başına gelen yaşadıkları beni alakadar etmiyorsa benim ümmet bilincimi sorgulamam lazım. Ümmet olarak ne durumdayız? İşte görüyoruz, Türk Kürt'e düşman, Kürt Türk'e düşman. Arap Türk'e düşman, Türk Arap'a düşman. Niye? Çünkü İbn Sebe oyunu. Birileri biliyorlar ki bunlar bir araya geldiklerinde bunların karşısında duramayız. Ne yapacağız? Böl parçala yut. Ta peygamber zamanında bu tezgahı oyuna koydular. Aralarında diyor 100 küsür senedir savaş olan Evs ve Hazreç kabilesi. Efendimiz'den önce kanlı bıçaklı, kan davalı. Ama İslam'la beraber kardeş oldular. Kan davaları bitti. Yahudi diyor İbn Sebe bunları beraber yan yana kardeş kardeşe görünce Müslümanların bir arada olması Yahudi'yi rahatsız ediyor. Gitti diyor, kendi cesaret edemedi. Yahudiler korkak bir millettir. Kendileri asla efendim vitrinde olmazlar. Hep arka, perdenin arkasındadırlar. Piyon kullanırlar. Maşayla işlerini hallederler. Bir delikanlıyı yakaladı. Dedi sana dedi şu kadar para vereceğim, bir şey isteyeceğim, yapar mısın? Yani reddedilmeyecek bir miktar. Tamam, ne istiyorsun dedi. Git dedi şu iki topluluk Evs, Hazreç. İkisi de Müslüman sahabe ya bunlar. Aralarına git dedi. Geçmişte onların yaşadıklarını onlara hatırlatacak şu şiiri oku dedi. Şiir. O da geldi onların arasına, yani geçmişte bir kabilenin ötekine yapmış olduğu bir olayı anlatan bir şiir okudu. Ondan sonra Evsler dediler ki hakikaten ya siz geçmişte bize şunları yapmıştınız. Siz de bize şunları yapmıştınız geçmişte. Siz öyleydi, biz öyleydi derken sahabe gırtlak gırtlağa geldi. Efendimiz'e haber yetişti. Ya Resulallah yetiş, sahabe birbirini kıracak. Allah Resulü Aleyhisselam geldi. Hakkında ayet indi, ayet. Ya eyyühellezine amenu in tuti'u ferikan minellezine utul kitab yeruddukum ba'de imanikum.
Eğer bu kitap ehlinin aranıza soktuğu fitneye itaat ederseniz imandan sonra sizi tekrar irtidat eder, dinden döndürürler bunlar. Efendimiz dedi ki ya ben hayattayken ne yapıyorsunuz dedi ya. Yani sahabeye bu oyunu tezgahlayan Yahudi zihniyeti. Şimdi bak, Kürt'e git Türk'ü sevmiyor, Türk'e sor Kürt'e kız vermem diyor. Bir Arap düşmanlığı var, Araplarda Türk düşmanlığı var. Niye? Lawrence'ler öyle yapmışlar. Bizi birbirimize düşürmüşler. Dolayısıyla ümmet birbirine düşmanken işte Amerika geliyor, Irak'a giriyor, demokrasi getireceğim diye ben üzerime almıyorum. Irak'ta 1 milyon Müslüman kardeşimi katlediyor, rahatsız olmuyorum. 500 bin Müslüman kadının ırzına geçiliyor, beni hiç rahatsız etmiyor. Doğu Türkistan'da Müslüman kadınların ırzına geçiliyor, hiç derdi olan var mı? O kadar kıtır kıtır Arakan'da Müslüman kanı oluk oluk akıtılıyor. Nasıl ümmetiz biz? Ümmet bilincimizi birileri maalesef Çanakkale'den sonra özellikle bilerek kestiler, bitirdiler. Ama tekrar bu bilince dönmek mecburiyetindeyiz. Ramazan'da inşallah işte bu bilinçleri sorgulamak ve hayata geçirmek durumundayız. Allah bilincimizi, şuurumuzu artırsın diyelim. Rıza El Fatiha.